Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Semih Cemşit ve Cumhuriyet Halk Partisi Akçakoca İlçe Başkanı Tuğrul Abanoz'la birlikte Akçakoca ilçesine bağlı Melenağzı Köyü'ne giderek vatandaşların problemlerini dinledi. Vatandaşların sorunlarının çözümü için gerekli çalışmaları yapacağının altını çizen Özcan, yaptığı açıklamada ise açıklanmayan fındık taban fiyatlarını değerlendirdi. Üreticilerin fiyatlar konusunda beklenti içerisinde olduğunu kaydeden Özcan şöyle konuştu.
Hepinizin bildiği gibi fındık Karadeniz bölgesinde yetişen bir ürünümüzdür. Stratejik bir üründür. Son derece bizim için önemlidir. Altın değerinde bir üründür. Dünya piyasasının %70'i Türkiye'nin elindedir. Ancak burada bunun üretiminden sonraki kısmı ile ilgili bazı şeyler bizim elimizde değildir.
Türk fındığının İtalyan Ferrero firmasının tekelinde olmasına tepki gösteren Özcan şöyle konuştu.
Yabancı bir firma bu fındık alımı ile ilgili çeşitli entrikaların döndüğünü, yeri zamanı geldiğinde fındık üreticilerin mağdur edildiğini hepiniz iyi biliyorsunuz. Ancak geçmiş dönemdeki geçen seneki fındık fiyatlarıyla bu senenin fındık fiyatları henüz kesin olmadığında halkın kendi içinde bir tereddütü var. Bir korkusu var. Bu kadar emeğimizin geçtiği bir ürünün, stratejik bir ürünün ne zaman fiyat verileceği konusunda beklentileri var. Toprak Mahsulleri Ofisi bu fındığı alacak mı, almayacak mı henüz kimse bilmiyor.
Fisko Birliği'nin fındık alımında canlanması gerektiğini ifade eden Özcan şöyle konuştu.
Hepinizin bildiği gibi Fisko Birlik deyince aklımıza fındık geliyordu. Fisko Birliği'nin kendisinin şu anda ismi var, gündemde yok. Fisko Birliği'nin canlanması gerekiyor. Fındık üreticilerinin bu hasat döneminde son derece önemli emek vardır. Bu emek işçilerle ilgilidir. Bu fındığın üretiminden ta koparma aşamasına kadar bir emek sarf ediyoruz. Bu girdi maliyetlerin son derece yüksek olduğu bir dönemde vatandaşın yaptığı emeğin karşılığını alması gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak fındık üreticilerinin yanında olduklarını kaydeden Özcan şöyle konuştu.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 4 dolar fiyat verdik. Destekleme anlamında 170 TL olanın 500 TL olmasını istedik. Bu çiftçi için bir katkıdır, geleceği için bir umuttur. Yani gelecek sene ben bu üretimin içinde olayım, severek, isteyerek bu işi yapması gerekir. Ancak bakıyoruz ki son günlerde kesin bir şeyimiz yok. Özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin bunun alıp almayacağını çok önceden söylemesi gerekir diye düşünüyorum. Beklenti içindeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak emekçilerin, üreticilerin yanındayız. Her zaman da beraber olacağız. Bu çalışanların da bununla ilgili Güneydoğu'dan gelen burada vatandaşlarımız var. Valimizin de bununla ilgili tedbir almasını istiyoruz. Burada bir sürü çalışan insanlarımız var. Bunların emeklerinin karşılığı alması gerekir. Yevmiyelerin 500 lira olduğunu söylüyorlar. Bunların yaşam koşulları var. Gerçekten bu yaşam koşulları insan yaşamına uygun mu değil mi? Bunu da devletin yönetmesi, ilgilenmesi gerekir diye düşünüyorum.